Anlayabilmemiz çok kolay değil yani birçok vatandaşımız bilmiyor. İşletmeden de rahatsız olduğunuzu da bilmenizi isterim. Ya da toplumsal ahlakı zedeleyebilecek güvenliğine hepsini çözmemiz lazım. Bu yapıyla beraber oluşturmak istiyorum. Zaten o heykel girdiği yere bambaşka bir hava veriyor. Kentte cazibe merkezleri oluşturmamız lazım. Bu kent kimliği adına önemli bir işlem. Kentin trafiğinden güvenliğine hepsini bir çözmemiz lazım. Oradaki disiplini hep beraber sağlamamız lazım. Ki biz burayı bir cazibe merkezine dönüştürelim. Yani daha somut ifadeyle arkadaşlar Karşıyaka Çarşı'da oturacağına, Alsancak'ta, Kıbrıs şehitlerinde oturacağına gelip Bayraklı'da otursunlar. Evet. Bunun için irade bizde. Yetki sorumluluk da bizde. İhtiyaç duyduğumuz şey ortak akıl, onu da bu yapıyla beraber oluşturmak istiyoruz.
Biraz tebessüm edebilir miyiz? Çok sert durduk sanki. Evet, bir tane daha alıyorum. Çok teşekkür ederim.